Kıvırdıktan sonra şuraya iki tane küçük topçuk yapacağız. Topçuklar küçük olabilir. Şöyle. Aldık. Çektik. Çevirdik. Bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde kıvırıyoruz. Al tuttuk. Çektik biraz yukarı. Onu da çevirdik. Evet, şu iki balonun arasından, iki topçuğun arasından şöyle tutmamız için bir, evet, şöyle oldu. Şuradan tutabiliriz. Yani şöyle de tutabilirsiniz. Yani minik bir kılıç gibi düşünün. Sonra şurayı şöyle hafif sıkıyoruz. Şurayı çeviriyoruz. Bunu biraz daha büyük yapabilirsiniz. Hani çok fazla e, şişirmememizin sebebi patlamaması için. Şöyle yaptık. Şunu çevirdik. Şu boşluğu şöyle içinden çeviriyoruz ki kalbimizi tutabilelim. Güzelce çevirdik. Şuradan biraz daha sıkalım. Şimdi balonumuzu kalp olması için iki yandan tutuyoruz. Kıvırıyoruz. Çektiriyoruz arkadaşlar aşağı doğru. Birazcık şöyle bu şekilde verebilmesi için. Şuradan sıktırıyoruz. Şöyle. Sıktırdıktan sonra şurayı, sonrasında aynı şekilde şurayı böyle güzel güzel sıktırırsanız böyle çok daha rahat olur ve kalbe benzer. Evet. Kalbimiz hazır. Şöyle yapabilirsiniz. Yanında tutabilirsiniz bunu. Şöyle. Hmm, böyle daha güzel oldu bence. <laughs> Kalbimiz hazır arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.